iki bin yılının Aralık ayıydı. Üniversiteden yeni mezun olmuştum. Bir devlet okulunda heyecanla derslere giriyordum. Sınıflardan birinde şartlı cümleleri anlatırken tahtaya İngilizce bir cümle yazdım. Evet çocuklar, tahtada eğer çok zengin olsaydım anneme nokta nokta alırdım yazıyor. Cümledeki boşluğu hayal gücünüzle kullanarak doldurun. Anlaşıldı mı? Dedim. Anlaşılmış olmalı ki herkes sessiz bir şekilde dağıttığım küçük kağıtları aldı ve gözlerini tavana dikip düşünmeye başladı. Ve beş dakika sonra sınıfı dolaşıp kağıtları topladım ve tek tek okudum. Uzay gemisi, Ferrari, Miami'de yazlık, Maldivler'de ada. Ben okuyorum, sınıf gülüyordu. Son kağıdı içimden okudum. Cümlenin sahibi o sene sınıfa yeni gelen çelimsiz, içine kapanık bir çocuktu. Aramızda çok duygusal bir arkadaşımız var, dedim. Selim, kalk bakalım, ne yazdığını arkadaşlarına söyleyebilir misin? Çiçek alırım yazdım öğretmenim. Sınıfta hafif bir kahkaha koptu. Ben çok zengin olduğunuzu düşünün, hayal gücünüzü kullanın demiştim. Buna rağmen çiçek alırım yazdığına göre önemli bir sebebin olmalı, dedim. Bir süre sessizce bekledi. Sonra ayağa kalkıp aklıma başka bir şey gelmedi öğretmenim dedi usulca. Yüzünde Mona Lisa tablosunu andıran gülmekle ağlamak arası garip bir ifade vardı. Oğlum, dalga mı geçiyorsun dedim sertçe. Aklınıza bir şey gelmesi için illa not mu vermemiz gerekiyor? Hiç cevap vermedi. Kağıtları geri dağıttım. Dışarıda ince bir yağmur yağıyordu. Ertesi sabah okula geldiğimde Selim'in babasını lobide beni beklerken buldum. Önündeki sehpada bir gün önce sınıfta dağıttığım buruşuk kağıt parçası duruyordu. Oturup biraz konuştuk. Kısa bir görüşmeden sonra ayrıldı. Zorlukla zümre odasına doğru yürüdüm. Başım dönüyordu. Hıçkırığa benzer garip bir şey diyaframdan gırtlağıma kadar tırmanmış, patlamaya hazır bekliyordu sanki. iki bin yılının Aralık ayıydı ve ben kağıttaki küçük boşluğu çiçekle dolduran Selim'in hayatındaki en büyük boşluğu da çiçekle doldurmaya çalıştığını öğrendim. Üç ay önce bir trafik kazasında annesini kaybettiğini ve o günden beri babasıyla hiç aksatmadan her cuma günü annesinin mezarını ziyaret edip mezarlığa çiçek diktiklerini öğrendim.
Önceki gece babası duymasın diye yüzünü yastığa gömerek sabaha kadar hıçkırdığını ve en önemlisi üniversiteden alınan diplomayla öğretmen olunamayacağını öğrendim. Hepsini hayatımın o en serin aralık sabahında öğrendim.